YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba, ben Büşra. Aslında başka bir video çekmiştim. Ama baktım ki hem seste bir sorun var, hem de sürekli söylemek istediğimi söylemeden uzatmışım lafları. E, o yüzden dedim ki tekrar çekeyim. Umarım iki bin yirmi bire kadar yetiştirebilirim videoyu. Çünkü şu an saat on ve daha bunun kurgusu falan var ya. Neyse, yapacağız, halledeceğiz. Şimdi dedim ki iki bin yirmi kötü bir seneydi. iki bin yirmi bire, iki bin yirmi bire girerken bazı hedefler koyduk hepimiz. iki bin yirmiye girerken de koymuştuk gerçi ama. Neyse, iki bin yirmi birde genel olarak herkesin, e, yapmak istediği bir şey var. Sadece iki bin yirmi birde değil, her sene yapmak istediğimiz şey, e, ortak hedef, daha fazla kitap okumak. Ama bunu bir türlü gerçekleştiremiyoruz. Ben de gerçekleştiremiyorum. O yüzden dedim ki bu sefer başka bir motivasyon kaynağı bul kendine. YouTube'a video çekeyim dedim. Hep birlikte okuyalım kitabı. İki haftada, üç haftada bir bir kitap okuyalım. Onunla ilgili video çekeyim, siz de altına yorum yapın. Ee, kitapla ilgili. İlk kitabımızda, ilk kitabı ben seçmek zorunda kaldım çünkü <laughs> şu an o kadar fazla aboneye sahip değilim zaten. İlk videoyu ben se- şey, ilk kitabı hem duyurmak için ben seç-, benim seçmem gerekiyordu. Bundan sonra, e, eğer yorum yapılırsa, e, yorumlardaki kitapları da okuyabiliriz. Neyse, duruma göre bakarız ya. Genç Werther'in Acıları. Goethe. Şu tam, e, ismini okuyamıyorum. Okuyamıyorum değil de bakmadım nasıl okunduğuna. <laughs> O yüzden okumayacağım orayı. E, bu kitabı, bu kitabın yazıldığı zaman da sanırım bazı gençler intihar etmiş. Kitabı okuyan gençler. Bunu okuyalım. Ee, kasvetli, nalet böyle. <laughs> Şaka. Ee, bu kitabı çok merak ediyordum. Bakalım, güzeldir umarım. Kitabın başındaki not çok güzel ama onu size okuyacağım. Yansımasın diye gözlüğümü çıkardım. Şimdi gözlüğümü takıp okuyacağım çünkü göremem. Körüm çünkü yirmi üç yaşında. Kör oldum. Ee, tamam, okuyorum. Zavallı Werther'in hikayesiyle ilgili bulabildiğim her şeyi büyük bir titizlikle topladım ve burada size sunuyorum. Bu nedenle bana müteşekkir kalacağınızı biliyorum. Onun ruhuna ve kişiliğine hayranlık ve sevgi duymaktan, yazgısına gözyaşı dökmekten kendinizi alamayacaksınız. Ey güzel insan, sen de onun gibi bir tutkunun esiriysen, onun acıları sana avuntu olsun. Eğer yazgından veya kendi hatandan dolayı bir arkadaş bulamıyorsan, bu küçük kitap dostun olsun. Çok güzel bir giriş bence. Tamam, o zaman ne diyelim?
Bir sonraki videoda Genç Werther'in acılarını paylaştığımız videomuzda görüşürüz.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.